Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Biz bu sabah karla uyandık. Nisan ayında bizim için yani bir sürpriz oldu. Şöyle bakın, her yer bembeyaz. Şimdi ilk kar yağdığında bile bu kadar tutmamıştı. Yani bir yarım gün falan kalıp gitmişti. Hem Nisan ayında olması hem de bayağı bir yağdı. Çok şaşırdık. Ve şimdi kardan adam yapmaya gidiyoruz. Bu yıl yaptığımız ikinci kardan adamımız olacak. Bakalım bu sefer nasıl bir kardan adam yapacağız. Size de sürpriz olsun. Bu kiraz ağacı. Kiraz olacak inşallah. Şurada bir tane erik ağacı var. Bu da erik. Ve şu iki tanesi de kısa boylu olan armut. Armut ağacı.
Şey nerede?
Biz bıçak şurada.
Bıçak nerede?
Biz kardan adamımızı yapmaya başladık. Şuradaki sarı güzelim çiçeğin önüne yapacağız inşallah. Yani daha 2 gün önce hava bir sıcaktı, bir sıcaktı ki anlatamam. Herkes kısa kollu geziyordu. Fakat şu an buz gibi. Şimdi alt kısmını yapıyoruz değil mi?
Evet.
Merak ediyorum bugün nasıl bir kardan adam olacak. Şöyle kardan adam alıyoruz. Kar yağdı ama hava hiç yumuşamadı. Hava cidden şu an buz gibi. Alt kısım pürüzsüz, çok güzel oldu. Çünkü bıçakla düzelttik. İşin püf noktası. <laughs> Şimdi üst kısma mı geçtik?
Evet.
Acaba onu o üst kısmı da yerde yuvarlayıp top haline getirip sonra mı koysaydık?
Yok.
Şu yanımdaki çiçeğin, sarının güzelliğine bakar mısınız? Maşallah.
Altı biraz daha.
Nasıl?
Altı biraz daha geniş yapalım. Şey nerede, bıçak nerede?
Şuradaydı. Şimdi bıçakla ne yapıyoruz? Şu gördüğünüz ağaç da kozalak ağacı. Aslında kar olmasa yerlere de bayağı bir kozalak düşmüştü. Sizler en son kardan adamı ne zaman yaptınız? Biz birkaç ay önce yapmıştık. Şimdi tekrarı nasip oldu. Üşüdü mü ellerin?
Yok.
Ben kara elimi sürmediğim halde benim ellerim yani bayağı üşüdü. Çünkü ben video çekiyorum. Maşallah bu kargaların, kuşların sesi hiç durmuyor. Her yerlere yuva yapmışlar. Bak mesela size göstereyim. Şuraya bir yuva yapmışlar. Birçok ağaçta böyle bir sürü yuvalar yapmışlar. Baş kısmını ilk başta burada yapıyoruz. Daha sonra cuk diye bunun üstüne koyacağız.
Evet, şöyle yaş pasta yaptıktan sonra üzerine böyle düzeltir gibi bıçakla düzeltiyoruz. Kafası da fena olmadı. Bu bıçak fikri iyi fikir ha. Hem pürüzsüz yapıyor. Daha güzel görünmesini sağlıyor. İşin estetik kısmı. Ha, orası da ağız mı oluyor? Ha, boyun boyun değil mi? Şöyle biz alt kısmı biraz daha genişlettik. Tabii alt kısmı genişletince burayı da genişlettik. Yani bildiğiniz dev bir kardan adam oldu. Şöyle kardan adamımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Şükür kafasına sıra geldi. Hakikaten bayağı büyük oldu. Yalnız orası boynu ama sanki aşçı kafası gibi oldu.
Bir kafası gibi.
Aşçı yani şey, şapka olarak.
Dur, daha burayı yapmadık ya.
Şöyle uzaktan alayım artık, kadrajıma sığmıyor. Bayağı büyük olduğu için.
Diğer yaptığımız kardan adamın linkini de yukarıya bırakacağım. Ona da bakmayanlar varsa bakabilir. O mu daha güzel oldu, bu kardan adamımız mı daha güzel oldu? Yorum kısmına yazarsanız ben de okumuş olurum. Şimdi kollarını yapmaya çalışıyoruz. Çubuktan yapalım dedik. Tamam, diğer kısma da yapalım ama böyle elleri boş kalmayacak. Eline de bir tane telefon vereceğiz. Teknoloji kardan adamı. Hava gerçekten çok soğuk. Yani ses tonum bile değişmiş olabilir. Şöyle tutsun bakalım benim telefonu. Ama biraz kolları uzun oldu. Kısaltabiliriz. Ha, böyle güzel oldu da şu kollarını kısaltalım. Şöyle eline de bir telefon tutturduk. Şu kısmı biraz daha. Şu an öyle bir kar bastırdı ki size anlatamam. Hem kar hem rüzgar. Çok fena. Üşüdüm. Evet. Atkımızı da bağladık. Yani bu havada sadece atkı kâr etmeyebilir. Dolu yağıyor resmen. Dolu mu? Çok büyük büyük düşüyor karlar. Şöyle gözlerini biraz aşağıdan yapalım. Hani telefona bakıyor. Allah'ım yarabbim, kafası da çok şirin oldu. Evet. Çok çok fena şu an yağıyor. Bizden başka hiç kimse yoktur. <laughs> Evet, bu sefer zeytinle yapacağız gözlerini. Evet.
Yalnız yüzü gerçekten çok sevimli oldu. Evet, öyle koyma gerekiyor. Şimdi hepsi bittikten sonra bir güzel de hatıra kalsın diye fotoğrafta çekiliriz. Gözleri de bitti. Ve son kısım düğmelerinde. Yani şu an üşümekten var ya konuşamıyorum. Ay, kaşları da olmasaydı ya. Bir de düğmeleri kaldı değil mi? Yani Rabbim böyle evsiz, barksız, dışarıda kalan insanların yardımcısı olsun. Gerçekten çok zor. Tamamdır. Sen ne kadar şirin oldun. Düğmelerini de yapalım mı? Birkaç tane de düğme koyalım artık bitsin gidelim. Bıçakla delmeden de koyulabilir aslında da. Gittikçe artıyor kar durumu. Yeterli aslında. Ha, bir de aşağıya mı? Evet. Kardan adamımız bitti. Yani bu kardan adam da çok güzel oldu. Şöyle şu şekilde. Teknoloji kardan adamı. Telefonuyla ilgileniyor. Ben çok beğendim. Sizce nasıl olmuş? Bu şekilde. Videomu burada sonlandırıyorum. Beni buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, videomu beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayınız lütfen. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.